Altınordu kent merkezinde eski otogar alanı olan ticaret imarlı mevcut boşluğu kentsel yaşantıya yeni bir yaşam alanı meydan parkı olarak kurgulanmıştır. Yoğun kent dokusunun içerisinde var olan otogar alanının kaldırılmasıyla oluşacak boşluk alanın canlandırılmasına yönelik davetkar bir bakış açısı sağlanmaktadır. Kent geneline hakim olan sert zemin olgusundan uzak, içerisinde çok yıllık ağaçlar, kongre sergi platformu, anıt alanı, kongre meydanı, örtü elemanları, zemin su oyunları ve amfi alanı tasarlanacak ve mevcutta bulunan otogar binası korunarak sergi salonu, fuaye ve kafeterya ile işlevi güncellenecek, şehrin doğu yakasında insanımızı yeşille buluşturacak bir mekan planlaması yapılmıştır.
Burada, burada yeni mahallede yapılacak bu biliyorsunuz ve mevcutta bulunan bina sergi salonu olacak. Halkımızın hizmetine sunulacak sergi salonu olarak.
Eski otogar alanı yapılaşmaya açılmayacaktır. Burası halkımızın nefes aldığı çok amaçlı bir park halinde düzenlenecek. Mevcut otogar binası yeniden düzenlenerek resim ve sergi sarayı olarak kullanılacaktır.